Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Starlight Princess abi 24.300 TL sağlam büyük bir kasayla geldik. Şöyle 1.6K'lık alım yapıp oyunumu başlatacağım. Oyunu başlatmadan önce kanalıma abone olup yorum yapıp like atarsanız sevinirim. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Şöyle gönder gelsin. Umarım keyifli bir video, umarım keyifli bir de kazanç elde eder. Prensesin yanından uzaklaşırız. Hadi bakalım gelsin.
Let's go.
5'te bırakman iyi olmadı ya.
Meteor blast. Constellation.
4 olur. Kalpler teke bıraktın ama sıkıntı yok. 10 tane bu güzel. 3 çarpan 8 de orada var. Tamam, 7 çarpanla güzel. Aylara bak. Fena değil. Oyunun gideri var mı yok mu bilmiyorum. Gerçekten oyunun ilk zaten açılışın nedeniyle zaten yüksek betten girmiyorum.
Speed of light.
Ona baktığınız takdirde oyun fena değil zaten. Sevdiğimiz, oynadığımız her zamanki oyunlardan bir tanesi. O yüzden şöyle bir oyun bir gitsin, ilerlesin. Ondan sonra bir şansımızı tekrar tekrar deneyeceğiz zaten. Çarpanlar fena değil ama bu ayrıcası güzel. Bir de kalkanları, yengeçleri çok gösteriyor. O da güzel bir şey. Yakalayacağız diyebilirim aslında onu. Çok gösterdiği zaman ilk oyunda olmazsa 2'de, 3'te veyahut da 4'te neyse artık oradan yakalayacağız. Tabii kesin diye bir şey yok. Vermeye de bilir yani. Ama gösteriyor. Baya baya gösteriyor çünkü.
Let's go. Speed of light.
5 ile başlayabilirdik aslında bak çarpan.
To the stars.
2 yeşil. 1'e bıraktı. Güzel. Sarı. Aylar. Güzel yıldızlar daha doğrusu. Fena gitmiyorsun. Sadece çarpanımız hala eksik.
Meteor blast. Meteor blast.
Yanlış yerlere bırakıyor şu an çarpanı hep.
Celestial bliss.
Hadi ama ya. Biraz bak hiç heyecan yok yani ha şu anda oyunda.
Hiç heyecanlı değil yani. Dolu dolu heyecan patlatmıyor. Şöyle bir 10x atmıyor. 15x atmıyor. Attığı 2 çarpan 2 çarpanla gidiyor.
Cosmic riches.
Onu da zaten vermiyor. 2K'ya 200 TL olmaz ama. Şöyle biz bir risk alalım. Bir 5K ile girelim. Ondan sonrası bakarız abi. Belki de
Free spins.
farklı bir yol deneyebiliriz.
Constellation kiss.
Yani başlaması lazım. 2 bile olsa oyunun ilk safhasında başlaması lazım bunun.
Constellation.
Sağlam bir çarpan diyoruz. 2 çarpanın yanına 2 çarpan daha atıyor. Şuna bak, 250 katına. Ya bırak bu ikileri üçleri. Bak kırmızı kalpler de geldi. Bakar mısın şuna? 11 tane bir de. Bak sarı geldi. Mavi gelebilir. 2.5K'yı buradan aldık. Tamam. Amenna. X ipinde 7 çarpan güzel. 259 çarpan yeşil geldi. Tamam, 2 çarpan daha. Ya yeşili bırakmazsın ya teki oradan da. O kadar da yapmazsın diye düşündüm ya.
Stardust magic. So bright.
Tamam, sarı geldi. Yani diğer ne gelir bilmiyorum ama çarpanımız güzel düşmeye başladı şimdiden. 18 güzel. 18'e 8 çarpı spinimiz var. Bakalım abi. Yani daha değişik oyun
Stardust magic.
olabilir. 7 de buradan 25 çarpana yükselttik. Bakalım. 500 TL.
Celestial bliss.
Teke bırakmazsın be abi o kadar da. Kırmızılar gelebilir mi? Yok, sarı teke bırakmış. Yine tekte.
Constellation kiss.
Yani buradan da zarar yazmazsın be abi. Gerçekten zarar yazmazsın ya.
Free spins. Let's go. Star power.
İkilerle başlıyorsa sıkıntı.
Meteor blast.
Umarım dediğimiz olmaz.
Speed of light.
Verebilirsin mesela. Fena değil.
Cool.
Şu kalkanlar gözümde ya sadece. Şu anlık. 5 tane yolladı bak.
Constellation kiss.
Güzel. Buradan çarpanın gelir herhalde. Gelmedi.
So bright. Meteor blast. Great.
Oyun bitirdi ki.
Congratulations.
7'den gireceğim abi ya. Olacak gibi değil yoksa.
Free spin.
Bak güzel bir kasayı şu anda var ya yerle bir etti ya. Yerle bir eksan etti hatta.
Cosmic riches. Meteor blast.
7 ile başla ya. 7 ile başla. 10 ile başla. Atıyor abi 2 çarpan. Ya abi senin olsun 2 çarpanı ya. Bize 2 çarpan lazım değil gerçekten ha. Şöyle katla takla kazancın olur. 2 çarpan spinin şeyin çoktur. Çarpanın çoktur. Amenna. Ama yok çarpan yok. 2 çarpan atıyor. At buradan mesela yapıştır. Bir ihtimal atacak hala. Yok.
Cosmic riches.
Yani bunu demek istedim işte. 360 katına gelsin abi. Sıkıntı yok. Güzel bak 9 tane. 8 daha geldi.
Stardust magic.
Atar buradan çarpanı.
Power.
Sıkıntı yok. 12 çarpanı 220.
Constellation kiss.
Başlasın bakalım hadi.
Glorious.
18. Güzel. Güzel abi, sıkıntı yok.
So bright.
Yeşil gelir mi yeşil? Tamam 26. 5 spinde bir şeyler bekliyorum.
Constellation kiss.
Fena değil.
Speed of light.
Devamı gelebilir de aslında. 35 çarpana güzel.
To the stars.
Çarpan çok iyi aslında. 1K kazandık ya. Çok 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 2K kazandık yani. Ne kazandık ki? Deli deli kazanmadık yani.
Spins. Let's go. Stardust magic.
Yengeçlere bak ya.
So bright. Meteor blast.
Bak.
Speed of light. Glorious.
Yani son spinlerde bunu bilmiyorum artık.
Güzelsin ama hala 1000 katına bir çarpan. Düş oğlum. Tamam. Devamı gelsin. Ver mavileri yeşilleri. Lan ver lan. Lan ver lan. 1000 katı lan.
Star power. Constellation kiss.
Yapıştırabilirdin ama. Tamam, aylar geldi. Oradan atsaydı oradan da güzel bir şey alırdık.
Congratulations.
Dostlarım kanalıma abone olup yorum yapıp like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça